Türkiye'nin dünya diplomasisi ve uluslararası stratejik hamlelerin getirdiği başarı Alman basınında ele alındı. Die Welt gazetesi Türkiye'nin dünyada giderek daha da önem kazanan bir ülke olduğunu yazdı. Gazetenin meclisin İsveç'in NATO üyeliğine onay vermesinin ele alındığı haberinde, Amerika'nın nüfuzunu kaybettiği ve yeni güç kutuplarının ortaya çıktığı bir dünyada NATO için Ankara, Avrupa, Kuzey Afrika, Orta Doğu, Kafkaslar ve Karadeniz arasındaki stratejik noktada savunmaya hazır olduğunu göstermesi açısından vazgeçilmezdir ifadesine yer verildi. Haberde Türk parlamentosunun İsveç'in üyeliğine yeşil ışık yakmış olmasının Batı için bir başarı işareti olmaktan ziyade, Batı'nın Türkiye üzerinde ne kadar az kozu olduğunu ortaya koyduğu belirtildi. Her ihtilafın Türkiye'yi Batı'dan uzaklaştırma ve Rusya'ya yakınlaştırma riski taşıdığı ve kimsenin böyle bir risk almak istemediği vurgulanan haberde, rahatsız edici gerçek şu ki Erdoğan olmadan bu iş olmayacak. Ankara'da en az Berlin ve Washington kadar bunun farkında değerlendirmesinde bulunuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'e NATO üyeliği için ağır bir bedel ödettirdiği savunuldu.